Asrın felaketi olan altı Şubat depremleri nedeniyle ara verilen eğitim yeniden başladı. Adıyaman'da yirmi yedi Mart tarihinde Kahta, Samsat, Gerger, Çelikhan ve Sincik ilçelerinde iki yüz altmış yedi okulda kırk bin öğrenci eğitime başlamıştı. Adıyaman Merkez, Gölbaşı, Tut ve Besni ilçelerinde dört yüz seksen bir okulda yüz beş bin öğrenci eğitim öğretime yirmi dört Nisan'da başladı. Adıyaman'da bulunan sekiz yüz bir okuldan yıkılan ağır ve orta hasarlı yüz okulun öğrencileri diğer okullarla eşleştirildi. Ara tatilin sona ermesi ve okulların açılması ile ilgili Fuat Sezgin Ortaokulu'nda tören düzenlendi. Düzenlenen törene Adıyaman Vali Vekili Muhammed Tugay, Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı katıldı. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından öğrenciler sınıflarına, öğretmenlerine kavuştu.
yirmi yedi Mart'ta beş ilçemizde başlatmıştık. Şu an Adıyaman genelinde eğitim öğretim başlatıyoruz. dört yüz seksen bir okul, yüz beş bin öğrenciyle bugün, bugün eğitim öğretimi başlattık. Yani şu an Adıyaman genelinde kapalı okulumuz yok. Öğretmenlerimiz burada, öğrencilerimiz burada. Hakikaten e, tabii bu yaşadığımız büyük bir deprem felaketinden sonra e, çocuklarımızı, evlatlarımızı okullarla buluşturmak, e, bu fotoğrafı görmek hem bizi hem e, öğretmenlerimizi, eğitim çalışanlarını, hem velilerimizi hem çocukları çok mutlu etti.
Öğrencilerse okullarına, arkadaşlarına ve öğretmenlerine kavuşmanın sevincini yaşadıklarını aktardı.
Deprem oldu. Son zamanlarda okullar kapandı. Kimse okula gidemedi. Zaten pandemi sürecinde de okula gidemedik. Okula başlamak bence güzel bir his.